Goblinler merhaba. Bir sandık açılımı yapalım. 5000 kupaya ulaşacağımı söylemiştim ve ulaştım. Bir gün beklediğim sandığın açılımını yapalım. Umarım güzel şeyler çıkar. Arasınlar. Hadi destemde olan şeyler çıksın lütfen. İşime yarar bir şey çıkmadı hala. Prens. Prenses. Buradan umduğumu bulamadım. Şuradan bakalım. Markete gidelim. Markette ne var bakalım. Ücretsiz alalım. Şunu alalım. Pek umduğumuzu bulamadık.